Benim Azerbaycan'a gelme durumum yoktur. Orada bizi pek sevmiyorlar. Şii idare ve Şii e, mollalar bizim kafir olduğumuzu falan söylemişler. Orada bizim için organizasyon yapmaya çalışmışlar. Bir yer tutalım hocaya, gelsin burada camiyi dolduralım diye müsaade etmemişler. Hoca Vehhabi Selefi olduğu için burada vaaz yapamaz demişler. Böyle bir iftira olur mu? Allah'tan korkmuyor musunuz? Bana küfür etsen böyle bir hakaret olarak gelmezdi. Vehhabi Selefi demek yetmiş iki sapık fırkadan birisi hoca demektir. Benim hayatım bunlarla mücadele içinde geçti. Sen nasıl bana Vehhabi dersin? Utanmaz. Küfür etsen bundan daha hafif hakaret kalır. Reziller ama Şiilerde takiye ve yalan helal olduğu için sallıyorlar. Yeter ki hoca buraya gelmesin, Azerbaycan'a ayağa kalkmasın. Biz oraya bir vaaza gitsek binlerce insanı doldururuz Allah'ın izniyle. Çok sevenimiz var orada. Ama işlerine gelmiyor. Hakikati konuşulmasını istemiyorlar. Biz atalarımızdan gördüğümüz Pers dinini, Şii dinini yaşamaya devam edelim. İnsanlar uyanmasın. Onları sömürmeye, paralarını almaya devam edelim diyorlar. Bu yüzden biz orada pek sevmiyorlar. Sünni kardeşlerimizin dışında. İnşallah Şiilerin birçoğuna onlar hiç istemese de, bizim oraya gitmemize izin vermese de ben bütün Azerbaycan'da ev ev geziyorum. Hepsinin evinin içine giriyorum. Buna engel olamıyorlar. Her gün Azerbaycan'dan hidayet mesajları gelmeye devam ediyor Şii kardeşlerimden. Sünni olduk, ehli sünnete, Muhammed Aleyhisselam'ın dinine döndük diye mesajlar geliyor. Bak, evlerinin içine giriyorum her gün. Engel olamıyorlar. Allah tesirimizi artırsın kardeşim. Bu kardeşinize dua etmeye devam ediniz. Rabbim nasip ederse sonraki pazar, bu pazar değil sonraki pazar, Peygamberimin doğum gecesinde övgüler ve selam efendim olsun. Onu konuşacağım, onu anlatacağım. Onun hakkındaki bir iki ayet okumayı Allah bana nasip ederse beraber olacağız inşallah kardeşlerim. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.